Seyirciler. Bugün Green Gross'la herhangi bir alakamız kalmadı. Bağlarımızı koparmış bulunuyoruz. Sadece paramız kaldı 9,5 milyar. 9,5 milyar paramızı alacağız. Geleceğiz. Neye kızıyorum bilmiyorsunuz. Ben canlı yayın açıyorum. Tanıtıyorum. Kendimi tanıtıyorum. Bilmem kaç kişi izlemiş canlı yayında. Müşterilerimiz çoğalıyor. 20 bin liralık müşteri 40 bin lira oluyor. 46 bin lira oluyor. Bunlara ben üzülüyorum yani. Benim yaptığım şeyleri görünmüyor yani. Neden görünmüyor bilmiyorum. Canlı yayında anlatayım bari farkındalık olsun diye yani. Ben her zaman böyleyim yani. Bir yer orada değil. Ben izleyenlerim var. 25 bin kişi izleyenim var YouTube'da. YouTube'un şifresini kaybettim ama 25 bin kişi izleyenim var. Ben Facebook'a video atıyorum. 1000 kişiden aşağısı izlemiyor yani. 1000 kişiden aşağı izlemiyor yani. Orada da var 20-30 bin kişi izleyenim yani. Hepsi toplarla değil ama sadece 10 bin kişi izleyenim bir videom var yani. Ben tanınıyorum. Saygı istiyorum kendime. Ben bu videomu izleyin, kınamayın lütfen. Beni destekleyin. Biz seni tanıyoruz deyin. Yani izleyin. Hiç olmazsa bakın. Niye böyle diyorum? Tanınıyorum. Geliyorlar, müşterileri görmeye çalışıyorlar. Bakıyorlar ya da görüyorlar. Hissediyorlar. İzlemek istiyorlar. Bakıyorlar. Duyuyorlar ya da. Teşkilatta da oynadım. Teşkilatta 4 milyon izleyicim var yani. Tövbekarla çekilmiş sahne. Onun haricinde 15 sahne daha çekindim yani. Benim 15 sahne daha çekildim. 15 sahnede biliyorsunuz teşkilatta çekildiğim sahnelerde atamıyorum. Kusura bakmayın. Video atıyorum YouTube'da. Bunlar telif hakkı yerine. Telif hakkı gidiyor Facebook'ta. Yani YouTube'da, Facebook'ta telif hakkı gidiyor. Yüzümü aşikar yani. Beni tanıyorlar. Televizyon herkes izlediği kişiyi görmek istiyor değil mi yani? İzlediği kişiyi bilmek istiyor. Yani bu tür şeyler yani çok büyük kalabalığım yok gibi duruyor ama var yani bunlar da var. Canlı yayın açıyorum. Biz seni tanıyoruz diyebilirsiniz isteseniz ama bunlar meşguliyet açar. Biliyorum beni tanıdığınızı. Yani Şentepe'de olsun, başka yerlerde olsun. İstanbul'da 2000 kişi izlemiş mesela. İstanbul'da 2000 kişi izlemiş ama tam izlemiş. 15 dakikayı tam izlemiş yani. Yani toplamda 250 milyon kişi izlemiş yani. <clears throat> 250 milyon kişi izlemiş. Yani 90 milyon kişi şeyimiz var. Yani ben öyle biliyorum. 250 milyon kişi izlemiş. 250 bin kişi olabilir. Fark etmez. Bilmiyorum. Önemli değil. Yani beni tanıyanlar var ya. Yani teşkilatta da tanıyanlar var. Teşkilat biliyorsunuz herkesin izlediği bir şey. Tövbekarını ben onun haricinde sezon sonu, sezon finali, buralar sezon başlangıcı buralarda oynamışım yani. Yani herkes tanıyor. Giriyorum 20 bin liralık. En fazla 20 bin lira yapan yer 46 bin lira yapmış cirosunu. Ciro'da görüyoruz yani. Ciro'nun fotoğrafını çekip atmak mı lazım illaki?
Çıktığım gün 10 bin lira yaptı mesela. 10 bin, 10 bin, 15 bin yaptı. Görmedim ama yani hissediyorum. Nasıl hissediyorum? Çıkmadan önce bakmıştım ciroya. Ciro düşüktü daha. Fotoğraf çekip atayım mı illa? Başka bir dükkanın cirosu atılır mı bilmiyorum ama illa ki böyle bunu istiyorsunuz yani. Saygı istiyorum kendime. Bana diyor ki yavaş çalışıyorsun. Tabii ki herkes dualıyor, herkes şey yapıyor. Yorulma diyor. Yorgun bizi şey yapınca yani bizi önemseme diyorlar. Biz seni önemseriz diyorlar yani. Böyle dua ediyorlar işlerine insanlar. İlla ki bunları mı anlatalım? Teker teker kamera çekip bunları mı anlatalım? Anlatabilirlerse tabii ki insanlar anlatmak isterlerse. Ben görüyorum çarşıda bazen beni görüyorlar. Bu sen değil misin diyorlar. Bu ikinci, üçüncü kişi oldu. Tövbekarlar çekildiğim sahne. Çok hatta beni unutmadan, pardon beni bırakmadan polis rolünde oynadım. Orada kerane genel ev, yani genel evin rolünde oynayacaktım. Bir değişik oldu. Oldu beni bırakmadan polis rolünde oynadım. Oradaki arkadaşa diyorum ki lütfen dışarı çıkar mısınız? Diyorum ve herkes beni izliyor yani. Beni biliyorlar, beni tanıyorlar, yüzümü aşikar. Tabii ismimi bilmiyorlar belki ama YouTube'da videolarım var, paylaşıyorum. Sadece burası için demiyorum yani. Girdiğim <clears throat> başka yerler de var, başka dükkanlar var. Yani bir sene çalıştığım mesela o kaynakçının yanında çalışmıştım. Orada da böyle yani. Hatta adam bana demişti sen geldin 250 milyarlık iş aldın demişti. O gün aynı gün 1 trilyonluk iş aldık benden birlikte yani. Benim ne kadar şanslı biri olduğumu ben söylüyor yani. Ama öyle değil, beni tanıyorlar. Ben tanınan bir insanım. <clears throat> Videolarımı paylaşıyorum. Tabii sizlerin videosunu paylaşmıyorum ama bunun çok büyük önemi var yani. İnsanlar yani bir psikoloğa falan sorarsanız daha iyi anlatır. Ben anlatmak istiyorum, içimde var ama yani diyeceğim şeyler şunlar. Ferahlarsınız, açılırsınız, bunalmazsınız, iş yapasınız gelir, iş yapıyorsanız. Sağlıklı bir şey yapıyorsanız sağlıklı bir şeye gelir. Yemek yiyorsanız yemek yiyesiniz gelir. Yani açılırsınız. Çünkü sevenlerim çok. Etrafımda sevgi seli var. Yani bunları anlatmaya çalışıyorum. Ben müşteri yoğunluğunu bu tür şekilde yakalıyorum yani. Etrafımda sevgi seli olduğu için yakalıyorum. Belki yüzüm görünmüyor ama yani yüzüm görünüyor biliyorum ama insanlar utanıyor. Yani çekiniyor çünkü ben yardımcı oyuncuyum, figüranım yani. Her neyse bugün bu kadar anlattım. Bana saygı ve değer göstermenizi istiyorum. Ben giriyorum işe. İşe girdiğim zaman cironuz yükseliyor. Cironuzun yani bu cironuzun yükselirken insanlara dua ediyorum. Yani ne diyeyim, yavaş ciddi ol. Bana diyorlar ki güler yüzlü ol. Ben nasıl güler yüzlü olayım? Ciddi olmam için dua diyorlar değil mi? Ciddi bir filme çekilmişim. Etrafımda sevgi seli var. Sürekli izleniyorum. Sürekli izleniyor yani. 15 milyon izlenmiş mesela o videosu. YouTube videosu. Sezon finali. 14. bölüm. Bakabilirsiniz.
O uçak sahnesinde çıktım. Yangın söndürme cihazıyla yangın söndürme cihazını elinde tutuyorum. Elim, dizinin sonunda yani. Ve ayrıca dizinin içinde elimi kaldırıyorum. Çok küçük bir rol. Orada da oynuyorum yani. Hisler yani insanlar hissedebiliyor. Yani hisleri açık, sevgi selleri açık. Yani bunlardan bahsediyorum. Onun haricinde yüzümün çıktığı her yer var yani. Bunlardan bahsediyorum. Tarık biliyorsunuz, beni unutmadan Tarık'la birlikte kuş sattım beni unutmadan Tarık'a. Tam güneşli bir havada. Ben güneşi çok severim. Güneşe benim dolaştığını <clears throat> iddia etmiyorum ama yani güneşin gene geldi parladı mesela. Güneş yani güneşin böyle Mısır tanrıçalarını anlatmıştım hatta. Mısır tanrıçalarında Mısırlıların yaptığı gibi güneş etraflarında geziyor. Yani bu tür bir insanım. Güneşle alakam yok ama bir baktığımda güneş parlıyor, güneş sönüyor, güneş duruyor. Yani o gökyüzü hareketleri oluyor. Bunlar da çok sevdiğim şeyler yani. Benim özelliğimde Mustafa isminin özelliğinde olduğunu düşünüyorum. Atatürk'ün üzerinde de güneş ışınlanıyor. Yani hani diyor ya Mustafa bir kainatın güneşi, bir kainatın şeyi, ismimin özelliğinin olduğunu düşünüyorum. Yani güneşin, bulutun, mesela Hazreti Muhammed Mustafa'nın üzerinde bulutlar geziyormuş. Değil mi? Papaz görmüş. Yani bu tür ismimin özelliğinde doğal olduğunu düşünüyorum. Yani doğaya inanan insanlar için yani sevgisel olduğunu düşünüyorum. Veya ben böyle hissediyorum. Önemli değil. Ya ben bunları hani Mısır'daki gibi oynamak, yani kanuna karşı gelmek istemiyorum şimdi. Hani nasıl NASA'ya şikayet ediyorlar, Rusya şikayet ediyor. Siz güneş ay yanlış yönlendiriyorsunuz falan ne diye ya. Yani bu tür olaylar da var yani. Bilinçli insanlar bunları bilirler. Yani ben öyle bir insan değilim. Yağmur yağmasının yanındayım. Tarım ürünlerinin fazla çıkmasının yanındayım. Yani bunlar için teşekkür ediyorum. Eski iş yerimde de böyle şeyler olmuştu. Ciroyu yükseltiyorum. Ama bunu kimse umurunda değil. Cebine giren parayı umurunda değil. Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Ya ben de size beddua mı edeyim yani? Beddua mı etmemi istiyorsunuz? Cironuz yükseliyor diye. Beni tanıyın, beni bilin diyorum. Beni, ha, ciromuz yükseliyor, sağ olun deyin yani. Ya mankenliğim az benim ya da her neyse ne olduğunu bilmiyorum yani. Nerede eksik yaptığımı bilmiyorum. Lütfen kusura bakmayın, beni izleyin diyorum.